Kuş türlerini öğreniyoruz. Tavuk, gıdak gıdak der ve bize yumurta verir. Ördek, suda yüzer ve vak vak der. Kaz, kocaman gagalarıyla otları çimdiklemeyi çok sever, göllerde yüzer. Serçe, minik ve sevimli, her yerde görebiliriz. Bülbül, çok güzel öter, şarkıcı kuştur. Kanarya, minik ve sarı, güzel sesli bir kuştur. Muhabbet kuşu, konuşmayı öğrenen sevimli bir kuştur. Güvercin, mektup bile taşıyabilir, taklacı da olabilir. Papağan, rengarenk tüyleri vardır ve konuşabilir. Martı, deniz kenarında yaşar. Kırlangıç, hızlı uçar, ilkbaharda gelir. Karga, zeki bir kuştur, parlak şeyleri sever. Saksağan, siyah beyaz tüyleri ve uzun kuyruğu vardır. Parlak şeyleri çalar. Leylek, uzun bacakları ve gagasıyla bilinir, bacalara yuva yapar. Kuğu, çok zarif ve beyaz tüylüdür, göllerde süzülür. Flamingo, pembe tüyleri ve uzun bacakları vardır. Tavus kuşu, muhteşem kuyruğunu açarak gösteriş yapar. Baykuş, gece avlanır, kocaman gözleri vardır. Şahin, hızlı uçar ve keskin gözleri vardır. Atmaca, çok hızlı uçar ve avını kapar. Kartal, çok güçlüdür, gökyüzünün kralıdır. Ağaç kakan, ağaçlara tak tak vurup yemek arar. Pelikan, kocaman bir gagası ve kesesi vardır. Turna, uzun boylu ve zarif bir kuştur, dans eder gibi hareket eder. Deve kuşu, çok hızlı koşar ama uçamaz. Akbaba, gökyüzünde daireler çizer, çok yükseklerde uçar. Kızılgerdan, göğsü kırmızı renktedir.
Sığırcık, kalabalık gruplar halinde uçarlar. Sinek kuşu, çok küçüktür ve havada asılı kalabilir. İbibik, başında komik bir tacı vardır. Kelaynak, tüyleri biraz az olan ilginç bir kuştur. Yalı çapkını, parlak renkli tüyleriyle suya dalarak balık yakalar. Cennet kuşu, rengarenk tüyleriyle çok gösterişlidir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.